Kenara bırak onu, kenara bırak. Al oradan bir tane ayran. Çık oradan.
Bir tane büyük değil mi?
Süpür oraya bir de.
Bir tane büyük değil mi?
Evet.
Ayran pastası çatı.
Tek kişilik acılı derken yani.
Ver ben çekeyim, sen şey yap.
Oğlum ne diyorsun sen ya? Burada mı yiyeceksin, götürecek misin? Ha?
Bir tane öyle, bir tane de küçük kase.
Anlaşıldı tamam.
Acılı.
Anlaşıldı tamam.
Sana verdiğim poşet nerede acı?
Bırak orayı, poşeti moşeti bırak şimdi. Adam yemeğini yesin.
Büyük kase mi küçük kase mi?
He, yap onu paketi de ya.
Sen al, sen al, ben çekeyim.
İstemiyorum bir daha girsin içine.
Küçük kase mi büyük kase mi?
Al şunu, çık buradan sen. Çık buradan şimdi, ben ayarlarım onu. Sen hemen oradan yemeğini yer yemez gel buraya, ben senin paketini vereyim.
Tamam.
Zehir zembelek olsun değil mi? Al bak buraya, bu senin bir. Bak buraya, bu senin iki. Limon seviyorsun değil mi başkomiserim? Bak buraya. Sen dur diyene kadar bak malzeme atacağım sana, bak buraya. Bak buraya, dur dedim, durdum. Aha.
Bir tane, buraya da bir tane.
Al oradan bir poşet, al şunu.
Açmaya çalışıyorum hocam poşeti.
Yani böyle mi bekleyeceğiz bir saat sen? Al baba.
İki tane dürüm büyük kase.
İki tane dürüm, o sana verdiğim acı nasıldı başkomiserim? Sana verdiğimden daha acı olsun değil mi? Anlaşıldı tamam. Bak bu senin bir, bu senin iki. Nar ekşisi atabilir miyim bunlara? Bak şuraya dur dediğin anda duracağım, önüne bak. Bak şuraya takip et beni, bak buraya. Aha. Limon seviyorsun değil mi? Al şunu bak buraya, al şunu önüne.
Bismillah.
Al şunu. Gel.
Ali Bey, X5'te selam vardı.
Şunu açar mısın çabuk ol lütfen. Oradan bir poşet al. Çabuk hadi, hızlı hızlı hızlı. Eline sağlık, sağ ol. Bu bir. Bu iki. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu abi, sağ ol. Elindeki poşeti açar mısın muhtar? Muhtar elindeki poşeti açar mısın lütfen? Muhtar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dürümlerini de alabilirsin oradan. Al şunu, bismillah. Bismillah, pardon, pardon, özür dilerim, pardon. Al şunu, al şunu yerden al.
Ali Baba büyük kase.
Abla buradan çıkar mısın lütfen şimdi?
Büyük kase.
Çık şuradan. Adama bak ya. Evet söyle başkomiserim.
Büyük kase.
Acı nasıl olacak?
Acısız.
Aha.
Bol ekmekli. Lavaşı bol olsun.
Evet, acısı bol ekmekli. Bak buraya, nar ekşisine bak.
Tamam, yeterli.
Aha.
Ali abi çocuklar da yiyecek ona göre.
Acı yapmadık zaten, acısını yanına bırakacağım, sen merak etme.
Harikasın.
Aç elindeki poşeti.
Açtım.
Büyük kase, 1, 2, 3, 4.
Bol lavaş. Konyalı bunlar çok ekmek yer.
Al şunu çık aradan, hadi bakalım.
Acısını alamadık.
Gel gel burada bak, çocuk veriyor sana, sen çık oradan.
Verdiler abi.
Acı nasıl olacak? Normal acılıkta olacak. Aha.